İlgili anketlere göre durum değişecek ve emeklilerin ve çalışanların da en büyük sorunu nedir biliyor musun?
Konusunda.
Ben açık söyleyeyim, burada muhalefet sorunu var. Gerçekten Türkiye'de bir muhalefet sorunu var. Yani neden bunu söylüyorum? Laf olsun diye söylemiyorum. Siyaset yapmıyorum, hamaset yapmıyorum. 2018 yılındaki seçimlere bak. O zaman bayram ikramiyesi diye bir şey yoktu. Bir yarışma oldu. Tatlı bir yarış oldu. İktidar muhalefet arasında tatlı bir yarış oldu. Ve kazanan emekli oldu. O zaman ne oldu? Bayram ikramiyesi çıktı.
Evet.
Şu anda böyle yarışacak bir muhalefet yok. Ortada bir muhalefet yok. Bilmem eş başkanmış. Bilmem bu başkan olsun mu tekrar olsun mu bilmem neymiş. Böyle sunni, böyle fındık kabuğunu doldurmayan işlerle uğraşan bir muhalefet var. Dolayısıyla bu ne oluyor buradaki bu olay? Çalışanların da aleyhine oluyor, emeklerin de aleyhine oluyor. Çünkü muhalefetin görevi emekli, tek gündeminin emekler olması lazım. Tek gündemlerinin çalışanlar olması lazım. Bunlarla uğraşması lazım ki demokrasinin güzelliği ortaya çıksın, tatlı rekabet çıksın ve kazanılsın. Gerçi meclise baktığımız zaman emeklerle ilgili yeni teklifler var.
Milletvekilleri teklifler verebiliyor.
Evet. En son verilen teklifte ne denilmiş? Güzel bir teklif. Emeklilik ikramiyesi en düşük emekli maaşına endekslensin diyenler var. Bir de asgari ücrete endekslensin diyenler var. Yani en düşük, kimisi demiş ki 10 bin lira olsun. Kimisi de demiş ki emeklilik ikramiyesi 17 bin lira olsun. Ve emeklilerle ilgili 6-7 tane değişik partilerden teklifler var. En düşük emekli maaşı <clears throat> asgari ücret kadar olsun, 17 bin TL olsun deniliyor. Şimdi bir haftalık bir zamanımız kaldı. Bu bir haftalık zamanda şu anda konuşulan olay 3 bin liralık ikramiye zaten torba yasada yer alıyor. Bu 3 bin lira duruma göre 4 bin lira veya 5 bin liraya kadar bir artış durumu var. Ancak dediğim gibi anket durumlarına göre aniden bir seyyanen zam gelirse bu konuda da şaşırmayacağımızı söyleyebiliriz. Bir hafta çok uzun bir zaman. Onun için karamsar olmaya gerek yok.
Orada da şöyle bir haksızlık da yapılmaması gerekiyor. Şimdi daha uzun, uzun süre çalışıp daha yüksek prim ödeyenlerin de hakkını korunması lazım. Mesela bir çalışan 3600 gün prim ödüyor. Daha kısa süre çalışmış. Ancak onun maaşı daha uzun süre çalışıp daha yüksek prim ödeyenine eşitlenmiş gibi oluyor. Aradaki makas daralıyor sürekli olarak.
İşte bu makas zaten daraldığı zaman kişinin maaşından her ay kesilen, kimisinin her ay 10 bin lira kesiliyor, kimisinin 15 bin lira kesiliyor, kimisi sadece 3 bin lira kesiliyor. 3 bin lira kesilenle 20 bin lira kesilenle 30 yıl boyunca kesilenle 10 yıl boyunca kesilenleri aynı noktaya koyduğun zaman o zaman sosyal güvenlik sisteminin iflası demek zaten. Bizim şimdi seyyanen zam dediğimiz olay şudur. Örneğin açlık sınırına çekerse hükümet, hadi asgari ücreti beklemiyoruz. Gerçekçi olmayacak çünkü daha önceden de söyledik. İşte bir ekonomik program var. Şu anda da zaten bütçe olanakları bakıyor yani hükümet bu tür şeylere sürekli bakıyor, göz önünde bulunduruyor.
En düşük emekli maaşı asgari ücrete gelmesi demek 7 bin liralık seyyanen zam, bu mümkün değil. Sen de söylediğin üzere verilen vaatlerin yerine getirilmesi de mümkün değil. Realist sormak lazım. Yani 8 bin liraydı, 12 bin lira oldu. O zaten mümkün değil. En fazla olacak olan rakam açlık sınırına çekilmesi ki seçime giderken açlık sınırının altında emekli maaşımız yoktur denilebilsin ve dolayısıyla benim beklentim en fazla 4 bin veya 5 bin liralık bir seyyanen zam yapılabilir. Ve bu yapıldığı zaman sadece 10 bin lira olanların maaşı 14 bin 15 bin liraya çıkarıldığı zaman bu arada makas alt üst olacağı için bütün emeklilere SSK, Bağkur, emekli sandığı fark etmeden seyyanen herkese verilmesi zaten elzem.